Merhaba sevgili boğalar.
Selamlar sevgili boğalar, nasılsınız, iyi misiniz? iki bin on dört yıllık Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nin yorumlarına hoş geldiniz. Evet sevgili Demet, boğalar için nasıl bir yıl bizi bekliyor?
Evet sevgili boğalar, e, bu yıl, e, geçtiğimiz yıl özellikle tabii boğalar için önemli bir yıldı. Bu yılda, e, etkiler yine, e, devam edecek. E, Satürn'ün Akrep'teki seyri yıl boyu sürüyor. E, Boğa Akrep hattında yine iki tutulmamız var yıl içerisinde. E, Jüpiter yılın, e, ilk yarısında, e, on yedi Temmuz'a kadar Yengeç Burcu'ndaki seyriyle beraber boğaları yine destekleyen pozisyonda olacak. E, yılın ikinci yarısından itibaren Jüpiter Aslan'a geçecek. E, özellikle tutulmalarımız, ilk tutulmamız yirmi dokuz Nisan Boğa burcundaki Güneş tutulması sekiz derece Boğa burcunda olacak. E, bu, e, Nisan, e, sonu doğan, e, boğalar için, e, özellikle önemli. yirmi dokuz Nisan, otuz Nisan, e, olanlar için yıl, yıl bazında önemli olacak.
O çok önemli. yirmi üç Ekim Akrep Burcu'nda Güneş tutulması da.
Evet. Evet. O da yine boğalar için, e, Boğa burcunun başında doğanlar için, e, etkili olacak. E, evet.
Bir de altı Kasım'da Boğa Burcu'nda Dolunay var.
Evet, altı Kasım'da, e, Boğa burcundaki dolunayda yılın önemli zamanlarından biri. Özellikle, e, Mayıs'ta başlayan bazı işler, işlerden sonuç alınması, e, ya da, e, ilişkileriyle il-, ilgili olabilir, e, kariyerleriyle ilgili olabilir. Bazı konularda, e, dönüşümler yaşanması bu dolunayda, e, daha yoğun olarak yaşanabilir. E, yirmi dokuz Nisan Boğa burcu yeni ayı, e, güneş tutulmalı olduğu için, e, çok belirgin etkiler yapabilecektir. E, özellikle altı aylık bir süreyi etkileyen bir tutulma bu.
İşte çok önemli. E, hayatınızda bilhassa Boğa Burcu'nda yirmi dokuz Nisan civarında doğanlar.
Evet. Hı hı.
Bunlar çok önemli. beş Mayıs civarında doğanlar, yirmi iki, yirmi bir Mayıs civarında doğanlar hayatınızda radikal bazı değişimler bekliyor size.
Hı hı.
Şimdi şunu unutmamak gerekiyor. Bazı boğalar evleniyor. Satürn yedinci evden geliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Jüpiter'den destek alıyor.
Hı hı.
Hayatlarının en önemli kararlarını veriyorlar bu yaz civarında.
Evet. Evet.
Bu yirmi dokuz Nisan güneş tutulması bunu temsil ediyor. Ee, bu yıl, e, doğum haritalarında çok özel zararlı bazı gezegen açıları olmadığı takdirde boğa burçlarının evlilik döngülerinin iyi olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü Satürn güneşe karşıtlık verse de biraz zorlasa da Satürn'den dolayı biraz keseleri incerse de.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü maddi kayıpları olabiliyor, parasal kayıpları olabiliyor, maddi ve ekonomik değerlerle ilgili ciddi sıkıntıları olabiliyor Satürn Güneş karşıtlıklarında.
Evet.
Buna benzeyen yapılar olsa bile genel olarak Jüpiter'in de desteğini aldıkları için bu sıkıntılar biraz olsun hafifleyebiliyor. Şimdi yönetici gezegeniniz Venüs'ün, e, pozisyonları çok önemli.
Evet. Venüs'e bakalım. Evet.
Evet Demet, neler var?
Tabii.
Şimdi yılbaşına, e, yılın ilk ayı Ocak ayında yönetici gezegen Venüs Oğlak Burcu'nda retro harekette olacak. Bu nedenle yılbaşı biraz boğalar için, e, geri dönüşler olabilir, bazı aksilikler olabilir.
Yarıda kalmış aşklar yeniden canlanabilir.
Evet, sağlıklarıyla ilgili konular, e, biraz gündemde olabilir.
Kadın hastalıkları, erkeklerde cilt hastalıkları, erkeklerde diz sorunları, erkeklerde boğaz, bademcik, tiroid, bunlarla ilgili sorunlar, sağ göz sorunları, boğa burcu üzerinden gelen tutulmalar, Pleyades'i de tetikleyen gezegen açıları var çünkü.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Yılbaşından otuz bir Ocak'a kadar olan dönem biraz zor. Aslında yıla zor giriyor.
Evet, yıla biraz zor ya da keyifsiz, neşesiz, e, girebilir, e, enerjisi düşük girebilir boğalar ama, e, daha sonra, e, enerjisi yükselecek. Yıl içerisinde Venüs'ü takip ettiğimizde, e, özellikle otuz Mayıs yirmi dört Haziran arasında Venüs Boğa burcunda olacak.
O güzel.
Evet, e, boğalar biraz daha cazibeli olabilir, dikkat çekici olabilir, e, enerjileri artabilir. E, hem ilişkiler bakımından, aşk, sevgi, hem maddi konular bakımından destekleyici olacaktır. Eee, altı Eylül otuz Eylül'de Venüs'ün Başak'ta olması yine boğalar için, eee, güzel bir dönem.
Aşk, çocuklar, küçük seyahatler, dostluklar, bunlar çok iyi, çok önemli.
Evet. Hı hı.
Arkasından yirmi dört Ekim on yedi Kasım'da da Venüs'ün Akrep Burcu'nda olması, e, ve burada da yirmi üç Ekim'de tutulmanın da Akrep Burcu'nda Güneş tutulmasının da olması, Güneş tutulması çözümlemesi esnasında, e, birlikteliklerinde fayda sağlayacaklar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Güzel iş ortaklıkları olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Belli sıkıntıların geçtiğini gösteriyor. Şimdi yalnızca burada bir şey var.
Evet.
on yedi Temmuz'dan itibaren Jüpiter'le Güneş arasında bir kare görünüm başlıyor biliyorsun.
Evet.
Bu da, e, temkinsiz, biraz abartılı, biraz, e, tedbirsiz davranışlara girebilecekleri, bazı konularda parasal kayıplara sahip olabilecekleri bunları gösteren bir yapıdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama Jüpiter'in aslında dördüncü eve girmesi de onlar için belki, e, hayatlarında sahip olmak istedikleri eve sahip olmak.
Evet.
E, düşünürseniz on iki Ağustos iki bin on beşe kadar Jüpiter'in orada bir etkisi olacak.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Aileden destek almak, aile içi sorunlarında bitmesi gibi desteklere sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Burada bazı günler var onunla ilgili.
Evet.
Ne diyorsun Demet?
Boğalar için, e, yılın, e, güzel günleri Mart başı, e, bir Mart, e, Jüpiter'in olumlu destekleyici açıları var.
Eğitimle ilgili şans, belki hayalindeki otomobili arabilirsin, küçük seyahat edebilirsin.
Evet, evet.
on sekiz Nisan var.
on sekiz Nisan güzel. Yaz, e, yirmi beş Temmuz, e, ve yakınları yine boğalar için destekleyici.
Aile içi ilişkiler, aileyle ilgili konular.
Evet, evet. Ee, bir de dikkat edilmesi gereken özellikle Satürn'ün sert açı yaptığı günler var. Onlara biraz dikkat etmek gerekiyor. on bir Şubat ve yakınları, e, on Mayıs, e, ve yakınları, on Ağustos ve yirmi altı Ağustos, e, yakınları boğalar için birazcık Satürn açıları zorlayıcı olabilir.
Evet, istikrarlı, sorumluluğu çok bol, Aslında maddi olarak e, Haziran ayı e, ve Ekim ayı kazançlı.
Hı hı.
Onun haricinde biraz gelirlerde düşüşün olduğu e, dengeli bir yıla giriyorsunuz.
Hı hı.
Mutluluklar dileriz.
Hoşça kalın.
Güle güle.